Dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Galatasaray Kasımpaşa karşılaşmasının ilk yarısında Galatasaray'ın üç birlik üstünlüğü var. Kasımpaşa karşısında sevgili arkadaşlar her an ilk yarı bitebilir. Osimhen sakatlandı. Şimdi konuşacağız tabii. Bunların hepsini konuşacağız. Top havadayken ilk yarı bitebilir. Hakem her an ilk yarıyı bitirebilir. Oğuzhan Çakır. Osimhen'in sakatlandığını görüyoruz. Osimhen sakatlandı. Arka adalesini tuttu değil mi? Arka adalesinde sıkıntı var. Arka adalesinde bir sıkıntı vardı. Osimhen oyundan çıkacak galiba. Arka adalesini tuttu. Şu anda oyunda hala ama bir de şimdi Icardi de sakatlandı yani. Icardi de arka adalesini tutuyor. Yani üç bir önde. Ben size ne dedim arkadaşlar? İlk yirmi dakikada gol gelir, sonra iki sıfır olur. Arkasından goller gelir dedim. Yani arkasından goller gelir dedim. Şimdi Icardi ama çok sert bir darbe. Aytaç'tan arkadan çok sert bir darbe. Sol arka adalesine bir darbe var Aytaç'tan. İlk yarıda bitebilir birazdan. Yani her an bitebilir gibi gözüküyor. Bol bol beğeni. İnanılmaz yani. Galatasaray fena bir top oynuyor arkadaşlar. Yani aslında dört dört ikiye iyi başlamadılar. Birazdan daha detaylı konuşacağım sizlerle. Daha detaylı konuşacağız. Ya hangi Anadolu takımı bu Galatasaray'la başa çıkabilir ki yani veya Fenerbahçe'yle, bilmiyorum Beşiktaş'la, ama bu Galatasaray'la başa çıkmak çok zor ya. Ceza sahası içine doğru gönderilen top arka tarafa. Sonuç gelmedi. Osimhen sekiyor mu? Yok, normal görünüyor Osimhen şu anda. Hala çıkmadı, ben çıktı zannetmiştim. Hakem ilk yarıyı bitirdi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Galatasaray üç, Kasımpaşa bir, Oğuzhan Çakır ilk yarıyı bitirdi. Osimhen yürüyüşüne bakıyorum şu anda. Yürüyüşünde herhangi bir sıkıntı yok. Bir değişiklik falan olabilir mi diye bakıyorum. Yok. Yani üç dört dakika önce bir sakatlık geçirmişti arkadaşlar. Ondan sonra hatta yanına Icardi gitti. Icardi gitti yanına. Ne oluyor, neyin var gibilerinden böyle bir sordu kendisine. Şimdi Icardi'yi biraz böyle sekerek görüyorum. Sekerek gidiyor. Osimhen'in attığı goller yirmi yirmi sekiz. Sonrasında Icardi'nin attığı gol. Sevgili dostlar, Kasımpaşa karşısında üç bir öndeler. Fal attı Kasımpaşa'nın golünü. Fakat şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani ya kardeşim, Anadolu'dan hangi takım yenecek bu statta Galatasaray'ı? Kim yenebilir? Mümkün değil. Bak, Anadolu'dan hiçbir takım Yani Galatasaray'ı bu statta yenemez. Serkan Reçber hakemin yanına gitti, bir şeyler söyledi soyunma odasına girerken. Hakemin yanına gitti, bir şeyler söyledi Serkan Reçber. Anadolu'dan hiçbir takım Galatasaray'ı bu statta yenemez. Galatasaray bu statta derbide kaybetmez. Galatasaray bu statta Avrupa kupalarında kolay kolay bu kadroyla kaybetmez. Osimhen ve Icardi acayip. Ben buradan soruyorum, gol kralı kim olur? Osimhen mi Icardi mi olur arkadaşlar? Bak bu kadar net soruyorum size. Yani bu kadar net soruyorum. Osimhen mi gol kralı olur? Icardi mi gol kralı olur? Ya soru bu. Gerçekten enteresan. Yani olacak iş değil. Osimhen bekledi, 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 golünü attı. Böyle bir şey olamaz ya. Yani ve dedi ki sonunda diye böyle tişört çıkarttı, sonunda attım diye böyle. Tişört çıkarttı böyle, yani içinden tişörtü çıkarttı. Sonunda diye gösterdi formayı yani. Hani first touch derler ya, ilk dokunuş. İnanılmaz. Müthiş bir dokunuş. Topun ağlara gidişi. Elini de şuraya koyuyor Osimhen ya. Elini de şuraya koyuyor. Kardeşim sen ne çabuk Galatasaraylı oldun. Sen ne ara Metin Oktay kadar, rahmetli Metin Oktay kadar Galatasaraylı oldun. Drogba'lar, Sneijder'ler, Haciler. Ya bak bu Galatasaray'a enteresan bir şey oluyor. Galatasaray'a gelen bir anda Galatasaraylı oluyor. Çok tuhaf yani bak. Osimhen'in elini şuraya böyle koyup taraftara dönmesi. Bu adam Napoli'den geldi. yüz milyon euroluk bir futbolcu bir anda Galatasaraylı oldu. Avrupa'nın en pahalı golcüsü, en dört pahalı golcüsünden biri, beş pahalı golcüsünden birisi. Ne ara sen Galatasaraylı oldun kardeşim? Ne ara sen Drogba gibi oldun, Sneijder gibi oldun, Hacı gibi oldun? Ne ara sen Metin Oktay gibi oldun da bu taraftarı sahiplendin? Ertem abi adam başka level diyor. Ee, sevgili kardeşim Kemran Mehmet. Biz rotasyon bir de ilk yarıda üç atar diyor bizim rotasyon. Victor Osimhen aynen öyle kardeşim. Ee, Sergen Keskin Türkiye'nin en iyi kadrosunu tartışmaya gerek yok sanırım. Sara'nın asistine mi mest olalım, Osimhen'in golüne mi? Mükemmel yani sonuç yani sonuç sonuç ne olacak diye beklemeye gerek yok. Sonuç beş mi olur altı mı olur demek lazım yani. Sonuç beş mi olur altı mı olur demek lazım. Abdülkerim Bardakçı ilk golde gördünüz mü nerede ya? Galatasaray'ın stoperi nerede arkadaşlar? Abdülkerim'in nerede olduğunu gördünüz mü? Yani asistler ya, ya asist yapıyor ya gol atıyor. Ya asist yapıyor ya gol atıyor. Hüseyin ne demiş? Abi Galatasaray üç golden sonra hafif, hafife mi aldı? Yok abi almadı. Öyle bir şey yok. Abi Icardi'yi gördün mü? Sakatlanınca hemen yanına gitti. Evet onu bahsediyorum. Ondan bahsediyorum abicim. Ciklet fiş. Balık sakızı seni. <laughs> Yani inanılmaz. Yani Galatasaray'da ilk yarı ile ilgili söylenecek artılar çok. Şu eksiği bir hemen söyleyeyim. Kerem Demirbay ile Nelson takımın el freni gibi. Yani takımdan geri plandalar. Yani Okan Hoca'nın niye bu adamları oynatmadığı ortada yani. Arkadaşlar Okan Hoca, Okan Buruk neden bu adamları oynatmıyor ortada.
Kemran Mehmet demiş ki beş yıldız loading demiş. dört maçta beş gole direkt katkı vermesi Osimhen'in. dört maçta beş gole direkt olarak katkı vermesi acayip bir şey yani. Takım pozitif, kenar pozitif, taraftarlar pozitif, herkesin yüzü gülüyor. Icardi Osimhen'i attırmak istiyor. Osimhen iki gol attıktan sonra Icardi'yi attırmak istiyor. Icardi golü attıktan sonra Osimhen'e üçüncü golünü attırmak istiyor. Hat-trick yaptırmak istiyor. Yani gerçekten başka bir şey. Bizi kim durduracak? Kim? Sara Maestro diyor Victor Osimhen. Ya gerçekten Galatasaray her şeyiyle pozitif. Her şeyiyle pozitif. Dünyada bir takım düşünün. Çift santrafor sahada, bir tanesi Osimhen, bir tanesi Icardi. Bana söyleyin, Real Madrid'de şimdi böyle bir şey var mı? Çift santrafor. İşte diyeceksiniz ki Vinicius Junior e, ve Mbappe. Tamam. Bayern Münih'te, Barcelona'da, Manchester City'de Haaland'ın yanında. Yani Galatasaray çok başka bir başka bir şey oldu. Müfit Alacaoğulları. Arkadaşlar süper chatlerinizi bekliyorum. Acayip bir şey oldu yani Galatasaray. Bu nedir abi? Nedir bu? Yani izlerken bakıyorsun Galatasaray'a. Bambaşka bir şey yani. Şu an mesela Mourinho'yla, bak şu anda Mourinho'yla e, Giovanni Van Bronckhorst ne düşünüyorlar acaba? Şenol Güneş ne düşünüyor acaba? Tottenham'ın teknik direktörü ne düşünüyor acaba? Riga'nın teknik direktörü önümüzdeki hafta Riga ile oynayacaklar. Riga'nın teknik direktörü ne düşünüyor acaba? Ben akıl kârı bir şey değil. Gabriel Sara'ya geleceğim. Ertem abi ama iki forvette orta sahada on numarada eksik. Öne sadece uzun topla gidiyoruz. Nelson çok ağır, böyle olmaz. Osimhen sakat oynadı. on kişi diye diyor Arif Avcı. Nelson konusunda yüzde yüz haklısın. Abi Tottenham maçı için umut edelim fazla mı olur? Hüseyin'cim yok. E, Tottenham maçında dört dört iki oynayamazsın. Yıldızların gecesi Ertem abi Osimhen diyor Olcay Vural. Arif Avcı teşekkür ederim. Arif Avcı teşekkür ederim. Bruce Wayne abi nazar değmesin der misin? Nazar değmesin. Allah nazardan esirgesin. Ateist Panda. Taraftar farkı Galatasaray'da. Şu an Batshuayi oyuna girse ona da sahada destek olacaklar. Aynen öyle Ateist Panda. yüzde yüz. Devam ediyorum. Sergen Keskin. Herkes Osimhen gelmeden önce yok egolar savaşı olur. O olur bu olur dedi. Icardi gol atıyor. Osimhen Icardi sevinci yapıyor. Osimhen sakatlanıyor. İlk koşan Icardi, cümle bu kadar diyor Sergen Keskin. Aynen abicim, aynen öyle. Ve Icardi selamı yaptı ya. Icardi'nin golünde Osimhen'in gördünüz mü hareketini ya? Osimhen de Icardi selamı yaptı ya. İnanılmaz bir şey yani. Niyazi Tabak Kasımpaşa sinemada korku filmi izlese <laughs> onlar için daha iyi olurdu diyor. Niyazi Tabak yorum mükemmel. Yani sinemada korku filmi izliyor sanki. Galatasaray'a da satıp Osimhen'i hemen alması lazım Samet Sağlam. yüzde yüz güzel bir yorum. Sat abi, ne var ne yoksa Florya'yı sat, Osimhen'i al. Bak Florya'yı sat, Osimhen'i al. Buradan Galatasaray yönetimine sesleniyorum. Gabriel Sara. Kardeşim takmış kafaya adam, asist yıldızı olacak. Asist kralı olacak.
Net. Gabriel Sara şu anda Fred'den daha iyi. Gabriel Sara şu anda Rafa Silva'dan da daha iyi. Net söylüyorum size. Bak net söylüyorum. Yasin Dölek teşekkür ederim. Şu anda Rafa Silva'dan da daha iyi, Mertens'ten de daha iyi, Fred'den de daha iyi, Szymański'den çok çok daha iyi. Bak açık net söylüyorum. Gabriel Sara başka bir şeymiş yani. Ben hep söylüyorum rakip ceza sahası ön çizgisinde, ön hatlarda acayip top oynuyor bu adam diye. Arda Karataş teşekkürler. Acayip top oynuyor bu adam. Dursun Başkan başka Osimhen yok sat adayı demiş. Ya şu anda ben iddia ediyorum bak Galatasaraylılara soruyorum. Galatasaray adası mı Osimhen mi? Bak net soru. Galatasaray adası mı Osimhen mi? Buradan Galatasaraylılara sesleniyorum. Arda Karataş teşekkürler. Galatasaray ikinci viteste oynuyor diyor Yasin Yörek. Bak Davinson Sanchez oynasa bir de Mertens olsa Kerem Demirbay'ın yerine böyle bir Torreira oynasa orada başka bir şey. Ama bak Torreira'da bir şey sıkıntı. Torreira ileri oynayan bir futbolcu değil. Bu maçta Galatasaray sürekli ileri oynuyor. Kesici, kesici oyuncu yok. Kerem de ileri oynamak istediği için sıkıntı yaşıyor. Evet Kerem'le Nelson performans olarak yetersiz kalıyor. Nelson çok ağır kalıyor. Nelson çıkış yapamıyor, ileri çıkamıyor, oyun kuramıyor. Abdülkerim Bardakçı sürekli ileri çıkışlar yapıyor. Ama bakın size bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu başka maçlarda yapamaz. Galatasaray deplasmanlarda böyle oynayamaz. Galatasaray derbilerde ve Tottenham'a karşı falan böyle oynayamaz. Kerem Demirbay Sara'nın yanında çok sönük diyor ee, Niyazi. Osimhen tabii ki demiş Murat Akyön kardeşimiz. Yiğit Mert Ertem Bey bir Torreira hamlesi gerekmez mi? Çok düştü orta saha, ne düşünüyorsunuz? Sizi beğenerek takip ediyorum. Hakkınızı veriyorsunuz diyor. Teşekkürler Yiğit Mert. Ömer Bahadır Gülseren. Jakobs taçtan gol attırıyor Ertem abi. Jakobs Monaco'da yapamadığı şeyleri Galatasaray'da yapıyor. İsmail Jakobs Galatasaray'da yapamadığı şey, Monaco'da yapamadıklarını Galatasaray'da yapıyor. İsmail Jakobs diyordu ki Monaco'da gol attıramıyor. Atan yokmuş ki çocuk attırsın. Atan yokmuş ki çocuk attırsın. Öyle Ben Yedder'lerle falan filan olmaz bu iş. Bak Osimhen, ondan sonra ne bileyim Icardi Micardi var. Çocuk iştaha geliyor. Diyor ki benim gol attırmam lazım diyor. Gabriel Sara da aynı şekilde. Abdülkerim Bardakçı yerinde durmuyor. Ya atmam lazım ya attırmam lazım diyor. Böyle bir adam yani. Ya soru şu. Osimhen mi gol kralı olur, Icardi mi gol kralı olur? Lütfen beğeni arkadaşlar. Lütfen beğeni. Bir de şunu söyleyeceğim. Evet biz Osimhen'i istiyoruz. Galatasaray adasını istemiyoruz diyenler bir bol bol beğensinler. Yani İsmail Jakobs acayip abi, yani kanattan gelsinler falan filan önemli değil. Galatasaray hücumda durduruyor. Hücum yaparak durduruyor Kasımpaşa'yı zaten. Ha orta sahada bir eksiklik var. Orta sahada bir eksiklik var. Torreira'nın ya da Mertens'in girmesi lazım. Mertens'in top tutması lazım. Gabriel Sara ile beraber daha çok önde olması lazım. Bilmiyorum, Mertens'i almaz ama Torreira'yı alacak gibi gözüküyor. Çünkü Galatasaray orta sahada çok düştü. Düştü.
Orayı bir kapatması lazım. İkinci yarıda Osimhen'i oyundan alabilir. Icardi oyuna alabilir. Bak ben birazcık futboldan anlıyorsam arkadaşlar ikisinden birini oyundan alacak. İkinci yarıya orta sahayı sağlamlaştırarak girecek. Yani normale dönecek Galatasaray. Hani ee, dört iki üç bir yapabilir. dört iki üç bire dönebilir. Barış girebilir. Yani Icardi ya da Osimhen ikisinden biri çıkacak. Ondan sonra Torreira girecek. Kerem Demirbay'ı çıkartabilir. Mete Bilican. E, Mete Bilecen çok teşekkürler. Şampiyon olalım. İsimler önemli değil abi. Victor Osimhen cansın kardeşim. Metin Tekdoğan. E, Galatasaray birkaç sağlam kanat ve bek transferi yapabilseydi şu anki Real Madrid'in içinden geçermiş diyor Metin Tekdoğan. Bruce Wayne e, evini satıp Ferrari almazsın abi. Ada o yüzden önemli olan geleceğin Osimhen'ini ufakken bulmak demiş. Çok mantıklı bir yorum. Doğru söylüyorsun kardeşim benim. Ee, severek izliyoruz, iyi ki varsın demiş Mert Özkaynak. Teşekkür ederim kardeşim. Mustafa Güllü. Abi ada tabii ki ama ikinci yarı dört bir olursa üç beş ikiye dönse bu gözümüz e, alışsa içtiyse. Yelert büyük kazıkmış bu arada. Hayatımda, hayatımdaki e, ilk süper chat demiş. Mustafa Güllü canımsın. Mustafa Güllü çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ee, çok çok teşekkürler. Bol bol beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Mustafa Güllü'ye de çok teşekkür ederim ilgisine alakasına. Çok teşekkürler. Vallahi Okan Buruk soyunma odası da şu an benim kadar konuşmuyordur. Kasımpaşa heyeti benim kadar konuşuyordur. Ee, muhtemelen e, ama bu acayip bir Galatasaray. İzlerken yoruluyorsun. Osimhen gole gidiyor, gol diyorsun. Kesin gol diyorsun. üç kaleye şut, üçüsü de, üçü de gol baba. Böyle bir şey olabilir mi? Üçü de gol yani. Manchester City, bak Guardiola şu an Galatasaray'ı seyrediyorsa ulan benim geçen seneki takımım diyordur yani. Vallahi billahi bak size açık söylüyorum. Ya ben diyorum ya Mourinho ile Giovanni Van Bronckhorst, Şenol Güneş ne diyordur şimdi? Giovanni Van Bronckhorst, Şenol Güneş, Mourinho ne diyordur bu takımı seyrederken? Biz bunu nasıl durduracağız diyordur. Allah Kasımpaşa defansına ve bundan sonraki haftalardaki defanslara yardım etsin. Riga teknik direktörü ne diyordur şu anda? Ya biz bu hafta bu adamlarla nasıl oynayacağız diyordur. Abi bir günlüğüne misafirin olsam yirmi üç Nisan'da ben de Icardi'nin komşusu olsam olmaz mı? Her zaman beklerim Sergen'cim, ayıp ediyorsun. Niyazi Tabak, Yusuf İnan teşekkür ederim. Sanchez olsa daha farklı olurdu. Abdülkerim'i kapatıp Nelson'u açık bıraktılar. Oyun geriden her seferinde geç kuruldu. İşte onu söyledim. Onu anlattım deminden beri. Niyazi Tabak yüzde yüz doğru. Nelson'un ileri çıkışları, oyun kurma beceriksizliği çok kötü, çok ağır kalıyor. Kerem Demirbay da bu E, kötü oyuna, o özellikle o gol gelene kadar ki kötü oyunda etkiliydi yani negatif anlamda. Mete Bilecen çok teşekkür ederim. Yusuf İnan abi geçen yayında adımı okumadın diyor. Yusuf İnan okudum, okumaz mıyım ya? Ben ben isim okumadan yapmam yani, bak emin ol. Bugün e, sen yine izlemen için seni e, oku şey yap, ne derler? E, senin adını okuyacağım mutlaka.
O bir şey değil de inşallah ciddi bir problemi yoktur Osimhen'in demiş Metin Tek, Tekdoğan. Yani e, ikisini birden bile oyundan alabilir bak. Bu lafımı unutmayın. Batshuayi girebilir. Çünkü ikisinde de sakatlık vardı. Eyüpcan Şahin. Ertem'cim gol var ama ortada futbol yok. on beş günde üç dört maç oynuyor. Okey ama taraftar çok şey bekliyor. Osimhen yerine Mertens okey. Bence iyi yayınlar. Serhat Akın'a tekrardan geçmiş olsun. Gündem düşmesin gündemden demiş Eyüpcan Şahin. Çok teşekkür ederim. Evet futbol yok ama futbol olmadan üç gol atıyorsa önemli olan bu zaten. O futbol eşittir goldür zaten. Adamlar futbol oynamadan üç gol atıyorlar. Hasan Yeter ikinci UEFA Kupası hayırlı olsun diyebilir miyiz diyor Hasan Yeter. Yok abi, Kasımpaşa'yı yenince UEFA Kupası'nı <laughs> vermiyorlar, gözünü seveyim. O kadar da değil. Moskova'ya selamlar. Yani ben bu Galatasaray'ın ne dedim size? Toplu oynama yüzde altmış, yüzde kırk falan olur. Bak yüzde elli üçe yüzde kırk yedi. altı şuttan üçü gol olmuş. altı şuttan üçü gol olmuş Galatasaray'da. Yani e, rakip yarı sahada pas isabeti yüzde yetmiş ikiye yüzde altmış dokuz. Acayip şeyler oluyor. Ertem abi başarılar dilerim. Ee, Yaren Hanım. Yok okumam onu. Aşk olsun. Ben ne, onu niye öyle yapıyorsun? Niye öyle yazıyorsun? Birkan Pekacar YouTube teşekkürler. İyi yayınlar abi. Ee, bir sağ bek alıp Şampiyonlar Ligi'ni keyifle izlemek vardı, yazık oldu. Jelert Galatasaray'a en büyük kazıktır, yazık oldu o paraya demiş Birkan Pekacar. Hiç fark etmez, eksikliği hiç hissedilmiyor. Bruce Wayne abi benim kedim Tiko'ya da selamı unuttun. Tiko mu? Tilko. Tilko. Tilko, e, Bruce Wayne senin adını okudum da Tilko'yu söylemedin. Tilko'ya selam tabii ki. Ee, başka başka başka. Sergen Keskin akşam programda bir selamını alırız demiş. Sergen Keskin çok selamlar. Bu akşam Beyaz Futbol var arkadaşlar yirmi üç otuzda. Ee, şunu ben açık ve net söylüyorum. Bu Galatasaray'ı e, bu Galatasaray kötü futbolla Osimhen iki tane, Icardi atıyorsa, Galatasaray tribünleri böyle coşuyorsa Galatasaray çok iyi oynasa ne olacak? Bir de onu düşünün yani. Onu düşünün. Galatasaray'a sezon başı öldü bitti deniyor. Ne oldu birden diyor Hüseyin de. Evet abi bak Osimhen canlandırdı. Osimhen canlandırdı. Bu Osimhen nasıl bir futbolcu abi? Böyle bir adam olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Adam first touch bilmem ne, son dokunuş bilmem ne, hepsinde gol atıyor. Her vuruşunda, her dokunuşunda top kaleye gider mi ya? Ya atıyor ya attırıyor. Gabriel Sara'yı çok beğendim. Yunus Akgün. Yunus Akgün'ün hakkını verelim. Yunus Akgün acayip bir çocuk. Acayip bir şey olmuş. O rakip ceza sahasına doğru, rakip ceza, rakip e, sahaya koşuşları, fuleleri, bilmem nesi. Çok acayip yani. Ben onu söyleyeyim. Arkadaşlar çok acayip bir takım Galatasaray. Ha, ben ikinci yarıda şunu bekliyorum. Başlarken Icardi ya da Osimhen başlamayabilir. Başlaması da, başlamaması daha iyi. Çünkü niye? Ee, bir sakatlık var. Hafif bir sakatlık var ikisinde de. Ee, Mertens'in oyuna girmesi daha mantıklı olabilir. Ee, Barış Alper Yılmaz'ın oyuna girmesi daha mantıklı olabilir. Galatasaray'ın Orta sahasında biraz düşüş var. Çift santrafor yerine tek santrafor olması daha etkili olabilir. Bunun altını çizerek belirteyim. Ali Dede takım çok rahat, özgüvenli ve gerçekten aç kurt gibiler. Sevgiler demiş Ali Dede. Çok teşekkürler Ali Bey. Dede çok teşekkürler dedi. Hakan Kaplan harika bir insansın. Allah işini gücünü rast getirsin demiş. Hakan Kaplan Allah razı olsun senden. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Ee, evet Galatasaray'da değişiklik oluyor. Doğru. Mertens oyuna girecek. Muhtemelen Barış Alper Yılmaz da oyuna girecek. İşte aklın yolu bir abi bak. Dediğimi yapıyor hoca. Hoca dediğimi yapıyor. Icardi oynayacak herhalde. Osimhen yedek olabilir gibi geliyor bana. Icardi oynayacak. Ee, Osimhen muhtemelen oyundan çıkıyor. Yedek diyorum. Oyundan çıkıyor. Nelson'un çok ağır olduğunu belirtelim. Yunus çok iyiydi. Jelert'te evet biraz böyle sıkıntı var. Jelert'te sıkıntı var. Doğru söylüyorsunuz. Ee, Jelert'te sıkıntı var ama değişebilir. Biraz daha zaman lazım. Bak Yunus da kötüydü. Sonra kendine geldi. Salah'ı çok beğenmiyorum. Yani Salah'ı bir adaptasyon süreci yaşıyor. Yani o mesela hani çok güzel bir pas vardı. Gabriel Sara'nın çok güzel bir pası vardı araya. Orada ayakta kalamadı, ayakta duramadı. Bundan dolayı biraz sıkıntı oldu. Kasımpaşa'da da bir oyuncu değişikliği olacak. Bak Barış Alper Yılmaz da oyuna giriyor. Galatasaray'ın üç birlik üstünlüğü. Galatasaray şimdi normal sistemine dönüyor. Ee, normal sistemine dönüyor sevgili arkadaşlar. Taner taraftar hep aceleci. Okan da görüyor bunları. Bir şeyler deniyor. Adalet sağlıyor böyle maçlarda. E, süt beş saat pişer, sonra maya yapılır, sonra bekletilir. Sabır demiş Taner. Çok güzel baba. Taner çok güzel bir yorum. Çok güzel bir yorum. Çok güzel bir yorum Taner Bey'den. El Matador bütün Beyaz Futbol ekibine Zürih'ten Şahin Arslan'dan selamlar demiş. Şahin Arslan ee, çok selamlar. Çok çok selamlar. Zürih'e selamlar. Ee, çok çok sevgiler. İkinci yarı başlayacak. El Matador. Teşekkür ederim El Matador. Çok çok teşekkürler. İkinci yarı başladı. Maçın son düdüğüyle birlikte tekrar karşınızda olacağız arkadaşlar. Tekrar karşınızda olacağız. Son düdükle birlikte lütfen maçın skorunu yazın. Kaç kaç biter? Ee, ve bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden. Haydi kalın sağlıcakla. Yayın biter bitmez buradayım. Bay bay.